Selamünaleyküm değerli gençler, değerli dostlar. Bugün sizlerle Allah'ı neden göremiyoruz konusu üzerine kısaca bir değerlendirme yapacağız. Evet, Allah'ı neden göremiyoruz? Allah'ı görsek daha iyi olmaz mıydı? Veya Allah'ı görsek inancımız daha net olmaz mıydı? İşte gençlerimiz bu konuyla ilgili <clears throat> değerlendirmeleri yapıyorlar. Kısaca buna bir açılım sağlamak istedim ben de. Düşüncelerinizi, yorumlarınızı yazarsanız sevinirim tabii ki. İlk önce görme eylemini değerlendirirken görme eylemi gözlerimizle alakalıdır. Peki gözlerimizle alakalı dediğimizde gözlerimiz gerçekten her şeyi görüyor mu acaba? Gözlerimizin her şeyi görme yetkisi var mı? Gücü var mı? Bununla ilgili değerlendirme yaptığımızda gözün görme frekansları vardır. O frekanslar arasında küçük ve büyük noktasında bir değerlendirmesi vardır. Bunun altında ve üstünde olan bir hususu görmemiz söz konusu değil. İşte düşünelim ki gökyüzünde çok uzakta olan hani bir uçağı görmemiz mümkün değil. Çünkü görüş alanımızın dışındadır. Veya işte mikrop dediğimiz gözle görmeyeceği kadar küçük olan hususları değerlendirelim. Onlar da bizim görme yetimizin dışında olduğu için göremiyoruz. O halde aslında gözümüzün görmesi onun kendisine belirlendiği idrak yetkisiyle alakalıdır. Bu birincisi. <coughs> İkincisi nedir? Ya ikincisi ise bir şeyi görebilmek için, hani varlığını kabul edebilmek için illa onu görmek mi gerekir şeklindeki bir yaklaşım. Misal şöyle diyelim, bir ressamı resmin içinde görmüyorsak ressam yoktur diyebilir miyiz? Veya bir terziyi elbisenin içinde, kıvrımlarında, dikişlerinde görmüyorsak terzi yok mu diyeceğiz? Veya bir mobilyacıyı mobilyanın içinde görmüyorsak, işte üstünde resmi yoksa veya işte kendisi onun içinde değilse biz mobilyacıyı, mobilya yapan yok mu diyeceğiz. İşte bunu değerlendirdiğimizde <laughs> şöyle bir sonuca ulaşıyoruz. Aslında zanaatkarlar ve sanatçılar eserlerinin dışındadır. Nasıl? Bir ressam resimin dışındadır, bir terzi elbisenin dışındadır. Yani onu kuşatmaktadır. Dolayısıyla bir mobilyacı mobilyanın dışındadır. Onu kendisi kuşatmaktadır. Peki bunu değerlendirdiğimizde <clears throat> şöyle bir değerlendirme yapalım. Allah dediğimiz varlık Evrenin neresindedir diye sorsak Allah evreni yaratandır. Yani onun dışında onu kuşatıcı bir özelliktedir. Hani şöyle bir çizgiyi, daireyi düşünelim. Bu daireyi <coughs> ne olarak ele alalım? Bu daireyi evren olarak ele alalım. Peki evren olarak ele alalım. Şimdi evren dediğimizde evren. Peki evren içinde bizim sistemin de bulunduğu, yaşadığımız galaksinin yani bizim işte gezegenin bulunduğu galaksinin adı nedir? Samanyolu galaksisi. Şimdi Samanyolu galaksisini değerlendirelim. Samanyolu galaksisi. Samanyolu galaksisi evrende ne kadar büyüklüktedir acaba? Şöyle <clears throat> milyonlarca galaksinin içinde bizim Samanyolu galaksisi evrende bir noktadır. Peki evrende bir nokta olan galaksinin içinde bizim güneş sistemi ne kadardır? Bizim güneş sistemi de, evet, kenara bir nokta alalım. Şöyle kenara bir nokta aldığımızda bir noktadır. Bir nokta bile değildir Samanyolu galaksinin içinde bizim güneş sistemi. Peki güneş sisteminin içinde dünyamız ne kadar büyüklüktedir? Dünyamızda yine bir nokta. Peki dünyanın içinde bizim ülkemiz ne kadar büyüklükte? Bir nokta. Peki dünyanın içinde ülkemiz bir nokta. Ülkemizin içinde şehrimiz, şehrimizin içinde ilçemiz, ilçemizin içinde mahallemiz, mahallemizin içinde sokağımız, sokağımızın içinde dairemiz, dairemizin içinde biz. Şimdi evrenin içinde insanın büyüklüğünü hayal edebiliyor muyuz? İşte evrenin içinde insanın ne kadar küçük olduğunu ve evreni yaratan Allah'ın ne kadar büyük olduğunu gördüğümüzde idrak noktasında gözümüzün Allah'ı idrak edemeyeceğini söylemek hiç de zor olmasa gerekir. İşte bununla ilgili değerlendirmeyi yaparken <laughs> En'am suresi 103. ayette de Rabbimiz şöyle buyuruyor zaten. La tudrikuhul ebsar. Gözler onu idrak edemez. Ve huve yudrikuhul ebsar. O gözleri idrak eder. Ve huvel latiful habir, o latif ve habirdir. Şimdi Allah'ı değerlendirdiğimizde diyor ki gözler Allah'ı idrak edemez. Yani kuşatamaz, kavrayamaz. Çünkü kavrayacak yeterlilikte değildir. Şimdi biz gözümüzle görmediğimiz bütün varlıkları yok sayabiliyor muyuz? Yani sayamıyoruz. İşte bu anlamda peki bir ressamı, bir terziyi, bir mobilyacıyı da ele aldığımızda, bunları da değerlendirdiğimizde değerli dostlar diyoruz ki eserin sahibi eserin dışındadır. Bir kitabı görüyoruz. Evet, <clears throat> bir kitabı görüyoruz. Kitabı gördüğümüzde kitabın içinde hani yazar yok. O zaman bu kendiliğinden yazıldı diyebilir miyiz? Ama biz şunu biliyoruz. Bunu bir yazan var. İşte bunu dile getirdiğimizde şunun altını çiziyoruz. Evreni yaratan bir Allah vardır ve o Allah latiftir, habirdir. Aslında şunu da dile getiriyor. Diyor ki deistlerden farklı olarak yaratıcı vardır <clears throat> ifadesinin dışında şunun da altını çiziyor. Diyor ki yaratıcı vardır ve o latiftir. Yani görülemeyecek kadar gizlidir. Görülemeyecek kadar hassastır ve aslında bir de şunun altını çiziyor ve o habirdir diyor. Yaptıklarınızdan haberdardır. Peki bir şeyden haberdar olmak nedir? O haberdar olunan şeyin hesabının görünmesiyle alakalı. Evet değerli dostlar, Rabbim bizleri kendisine itaat eden, ibadet eden, kendisinin farkına varan, farkındalığıyla hayatı yaşayan kullarından eylesin. Görmediği halde ihsan derecesi o değil mi ki? İhsanı da değerlendirirken öyle demiyor muyuz? Biz onu görmesek de onun bizi gördüğünü bilerek yaşamaktır. Rabbim bizleri kendisinin farkında olarak, kendisinin bizi gördüğünün bilincinde olarak yaşayan kullarından eylesin. Sağlıcakla kalın, Allah'la kalın. Dua dileğiyle.